Yapıyor. Aha bir şeyler gördüler. Ne gördüler bunlar bilmiyorum. Keşke drone'u yanıma alsaydım yine. Evet arkadaşlar. Şimdi hayvanlarda şey oluşmaya. Bugün senin dostun arkadaşın vardı bir tane.
Bugün meydancıyla gittim bugün.
<laughs> Armut. <laughs> Diğerler nerede?
Sen ya, aha yedi burada.
Burada, buradalardı da.
Hadi no.
Evet arkadaşlar. Şimdi hayvanlarda şey oluşmaya başlamış. Ve kıvırcık cinsi bitlenme falan. Onun için böyle ilaçlama yapacağız. Sonra nereden başlayalım işte ya?
He? Gel.
Ha, ondan bir... Gelin önce şey kalma. Arkadaşlar bu şekilde ilaçlama yapıyoruz. Şöyle alayım ben kamerayı. Şöyle kenarlar falan oluşmuş. Şöyle. Ha. Şöyle işte göstererek sizlere. Umut abi kapıyı kapatsana dayısı. Şöyle. Dur oğlum dur. Böyle 2 ayda bir yapılan bir şey aslında da biz uzun zamandır yapmadık. Geçen dış parazit yaptık. Şöyle.
Aha, ve sizlere yansıtalım dedik. Evet arkadaşlar, merada tekrar görüşmek üzere. Bunları şey yapıp bırakacağız. İlaçlayıp meraya bırakacağız. Evet arkadaşlar, çoktandır GoPro ile çekim yapmıyorduk. Ben geçen videoyu izledim, çok titreme oluyor. Telefonla çekiyorduk. GoPro'da bir sıkıntı vardı. Şimdi tekrar kameramızı da çekiyoruz. Fazla bir titreme olayı ortadan kalktı. Evet, geçen yine drone ayıları çektik de kısa çektik yani. Daha önce o benim köpeklere saldıran ayılardı. Öyle. Evet, sabah Onur'la iki muhabbet ettik. Onur'un işi var. Odun zamanı falan. Onunla uğraşıyor. Ben şöyle bıraktım hayvanları. Evet, Onur'un inekleri de burada. Götürdüğü inekler var Onur'un. Şunlar falan. Onları da kattım kendime. İşini görsün Onur. Böyle çıktık meraya. Köpekler yine yanımda. Yani büyük köpek yok. Bozok diğerleri hepsi burada. Yam yam kardeşler. Ya Cesur. Mardo. Aferin benim oğluma. Ya dostlar, Mardo'yu bizim komutana vermiştim. Kubilay komutana. Bizim o yazın köyde duruyor. Kışın Erzincan'a arıcılık yapıyor. Ha, bir şeyler gördüler. Ne gördüler bunlar bilmiyorum. Keşke drone'u yanıma alsaydım. O yine. Bakın. Aha. Aferin benim evlatlarım. Aferin. Havlama yok değerli dostum. Benim köpekler havlamaz. Direkt hedefin üstüne giderler. Gördüler mi havlamaz. Yani bu cesur köpeklerin işi. Yani kolay kolay havlamıyorlar. Bazen öyle uzaktan insanlar gördüğü zaman ama böyle işte canlı hayvan gördüler mi havlamazlar. Kendiniz de gördünüz. Yani şimdi ben söylüyorum bazen. Direkt nasıl gittiler? Aferin oğlum, aferin, aferin. Yavrular da fena olacak. Ben yavrulara çok güveniyorum. Elebaşı Dino zaten. Aziz Gedi kardeşimden aldık zaten. Aziz Gedi'de kötü köpek yok zaten. Yani bizim kötü köpek besleme şansımız yok. Çünkü hayvanlar var. Yani koruma zorundalar. Ya bazen bizim köpekler domuza gidiyor, kurda gidiyor, herkes bir şey anlatıyor. Ben şunu söylüyorum. Yani bizim öyle bir şansımız yok. Biz köpeği kapıda bağlamıyoruz. Hani kapıda bağlayıp da sevmiyoruz ya da şişirmiyoruz. Köpek böyle seri olacak köpekler. 2 saniyede nasıl gittiler? Seri olacak. Şöyle. Öyle seri köpek, hantal köpek bizde olmaz. Gitmez yani. Hani. Şöyle. Hadi. Geliyorlar. Çah!
Öyle fırlarlar aniden. Burada bir şey vardı. Tilki falan oluyor. Bu aralar burada tilkiler var. Bugün çok tilki kovaladılar. Yanımda drone yoktu ya. Bayağı komikti ya. Tilki bunları kandırdı. <laughs> Çok uyanık bir hayvan ya tilki. Şöyle. Haydi! Gitti köpekler. Orada bir şeyle uğraşıyorlar. Ben de böyle şu malı böyle önüne aşağı inmesinler. Böyle yukarıya doğru yavaş yavaş çıksınlar. Şöyle. Hadi bakayım. Böyle alta inerse çok gibi uğraşırız. Ne oldu? Bizde hepsi dana, tek bir ineğimiz kaldı şu. O da sağıyoruz işte, başka da inek kalmadı. İnekleri verdik. Şimdi Arın abi bizi izlerse şimdi o da yine bir yorum yapar. <laughs> Yapar. Hadi bakalım. Şöyle. Yukarıya doğru çıksın. Atımız da orada. Mimoza! <laughs> Evet öyle. Dönem dönem. Evet, sizlere yansıtacağız böyle. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar ya. <laughs> Şunlara bakar mısınız ya? Hepsi burada yatmış. Leylül. Ne oluyor oğlum size? Aferin oğluma benim. Ardo. Şöyle kuşburnular da olmuş. Harika bir manzara. Böyle gidelim bakalım, hayvanlar buraya vurdum yayılıyorlar. Şöyle. Yarısı orada, yarısı burada. Aşağı inmek yok. Aşağı inmek yok. İnekler aksiler ya. Danalar uslular da. Yaysın da sonra dereye suya indireceğim aşağı dereye. Şöyle. Bakalım. Böyle yavaş yavaş inerler zaten. Övlü olur. Yani şöyle gidelim bakalım. Şu aksi inekleri ama aşağı köye gitmesinler. Şöyle bakalım ne var ne yok. Şimdi şu ağaçlar döküldüğü zaman siz ayıları izleyin o zaman. Hani hiç kaçamıyorlar ormanın içine. Drone'la yakalarız. Hep danalar buradalar hep de. İnekler aksiler ya, inekler. Ha, inek iki tanesi ha buradalar, hiç rahatsız etmiyorum. Böyle arkaya doğru sıralanmışlar. Aferin oğluma benim. Gel Mardo. Sen bunların da yavaş yavaş tasmalarını takayım. Boyun kalınlaşsın diye şey yapmadım ben. Tasmalarını takmıyordum da şimdi takmaya başlayacağım. Büyüklerin zaten büyük tasmaları var.
Kurt şey yapmasın diye çoğalmaya başladı derede. Bir tane kara kırçıl var. Bir senedir buralarda geziyor. Böyle kırçıl bir tane kurt. Arkadaşlar burası Haçtepe diyoruz. Haç. Burada Roma'dan kalma kale yıkıntıları varmış. Ve bayağı bir kazı da yapılmış bilinçsiz şekilde eskiden, yani geçmişte, şu anda yok da. Bu Romalılara ait. Bir tane orada, bir tane şu karşıda. Hala duvarlar duruyor böyle. Ama mesela yol çalışmalarında hep çömlekler çıkıyor. Yani çömlekçilik. Hani buralar kazılmış, çömlekçilik yapıyorlarmış. Baya bir yani tarih şey deniliyor. İsa'dan önce deniliyor. Ha, putperestler o dönem işte burada yaşıyorlarmış. Hani Hristiyanlıkla alakası olmayan Romalılar, putperestler. Daha sonraki süreçlerde onlar kendileri taşınmış zaten. Hani buradan işte göç etmişler, gitmişler, kendileri taşınmışlar. Ve bir tarihe sahibiz. Çok medeniyetler yaşamış burada. Ezidilerden tutun Romalılar, Ermeniler, Rumlar hepsi var. Bayağı bir medeniyetler yaşamış burada. Oğlum. Aze, Aze, <laughs> Aze. Ne var? <laughs> Ne var? Ne var? Ne var? Ha? Şöyle. Ne var? Boz Efendi. Ne var? <laughs> Kurt kızım. Kurt kızım. Bu ikisi AZ Leyla dişi. AZ zaten Leyla'nın yavrusu. Bu da onun yavrusu. Dino. Ha? Dino. Ne oldu oğlum benim? Ne oldu oğlum benim? Ne oldu oğlum benim? Bunlar benim dostlarım ya. Gerçekten bunlar benim dostlarım. Ne oldu oğlum işime benim? Ne oldu? Ya şerefsiz seni. Bunlar benim dostlarım. Şöyle. Aze. Çantanın sesini duyunca hemen gelir. <laughs> Bozuk, bozuk. Bizim bozuk da gelmedi. Bugün ne oldu? Ha? Ha? Efsane efsane. Bu efsane bu köpek ya. Çok yabanileri çok buluyor, kaldırıyor. Şöyle sanki bugün drone'u getirseydim. Şöyle şu orman, işte ormanın diplerinden içeri kaçıyorlar. Kısa yakalıyoruz, içeri gidiyorlar. Biz şey yapardık, bir bakardık ormana yukarıya doğru.
Şöyle kuşburnu ağacı. Bu da armut ağacı, ağlat dediğimiz. Oturmuşuz köpeklerle, hayvanlar da altta yaylıyor. Şöyle bir sonra bir aşağı indirdiğimizde de görüşeceğiz. Evet, şöyle indirdik. Ne var oğlum burada? Hadi. Suya indirdim ben dostum. Böyle aşağı doğru geldik. Yoruldum, birkaç tane danam da şu sırtta kaldılar. Bunlara bakıyorum. Bunlar da insinler. İneğin biri de yol aldı. Şöyle. Ne oldu? Dino. Bozo. Yoruldum. Şöyle bir su içeyim şurada. Az iş. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu bakayım? Şöyle zaten bir ayımız kaldı. Ha bu sene nasıl zaman geçti? Ne var oğlum? Ne var? Ha bir şeye gidiyorlar. Sen ne gitmiyorsun oğlum? Derdi beni korumak. O bakar tehlike gidiyorlarsa gelir yanımda, hayvanların yanında durur. Bozo biraz değişik bu konularda. Vallahi bir gidiyorlar bir geliyorlar, çok huzursuzlar ya. Çok koku, yaban hayvanlar çok koku bırakıyorlar. Hiç belli olmuyor. Baya bir yorulduk. 5 dakika oturalım, bir tane de çay doldurayım. Bazen diyorlar kara demlik. Ya tamam, sabit bir yere gitsek olur da yapıyorduk bazen. Ama çok yer değiştiriyoruz. Yani otlar kurumaya başladığı için biraz sıkıntı. O yüzden yer değiştirince malzemeyi bir yere bırakamıyoruz bir türlü. O yüzden termosla götürüyoruz. Geldiler. Gel. Bir şey olsaydı Dino gitmişti zaten. Oğlum bu kendini hiç görmüyorsun oğlum. Akıllı köpeksin ya. Harbiden ha. Bozo. Ne oldu Dinoş? Bak, şimdi koku. Çok iyi koku alıyor. Gerçekten çok iyi. Lan en iyisi o olacak sanırım bu konularda. Dino.
Çok şey yani. Uzun uzun kuyruk, uzun kuyruk. <laughs> Uzun kuyruk. Ne oldu? Ya sen cansın, sen evlatsın ya. <laughs> Tamam otur. Tamam, tamam oğlum. Otur. Şöyle. Otur. Otur bakayım. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma. Diğerleri gittiler. Evet, iki tane danam da iniyor. Onlar da insin. Bir sayın bakayım. Ne durumda? Şöyle çayımızı da içelim. Bu ara yoğun. Araçlar çok gidip geliyor. Yayladaki malları indiriyorlar. Hayvanları yayladaki. Yayla videomuz vardı. Ha, kamyonun biri gidiyor şöyle. Yayla videomuz vardı. Oradaki hayvanları ben size göstermiştim. Benim de vardı. Hepsi işte şimdi indiriyorlar. Yayla zamanı bitti. Soğuk oluyor artık. O yüzden mallar aşağı iniyor. Bir şey de kalmadı zaten. İşte satışa gidenler gidiyor. Dediğim gibi. Çok Erzincan dönerinde çok kullanırlar. Yumuşak oluyor düğenin eti. Yani geçen senenin danaları. Bundan lezzetli oluyor. Şöyle yavaş yavaş aşağı doğru gideceğiz. Böyle kısa kesitlerle sizlerleyiz. Evet arkadaşlar. Danaları şöyle toparladık. Şöyle atımız da burada. Bir tane danamız rahatsız. Böyle bir şey var ayaklarında. Zayıflama var. O kene sarmıştı. Tedavisini ilaç milaç şu bu yaptık ama bugün 2 saattir çökmüş. Enişteyi çağırdık, ablama geldiler, götürecekler. Şöyle yanına doğru gideyim şurada. Yine ne kovaladınız yine? Ha? Ne kovaladınız oğlum? <laughs> İşte. Şöyle gideyim. Ya bu kenelerden oldu ha. Keneden oldu. 2,5 saattir yatıyor yerde zor. Tam kaldırdım kalkamadı işte, ayaklarında böyle güçsüzlük var. Dina. Biraz epey kenarlarını da temizledik. Tamam. Evet arkadaşlar, şöyle şuraları kene sarmıştı. Dur bakayım. Şöyle şuralarda. Birkaç güne düzelir da.
Götüreyim de kaldırayım.
Ha. Yoksa. <laughs> <laughs> Ablamla Dino'nun mücadelesi.
Dur oğlum.
Ha?
Sen yoruldun mu oğlum benim?
Ha? Ablamın kankisi Dino.
Evet, Dino benimle her yere geliyor.
Bugün senin dostun arkadaşın vardı bir tane.
Bugün meydancıyla gittim bugün.
<laughs>
Al oğlum.
Armut. <laughs> Diğerler nerede?
Sen ya, aha yedi burada.
Burada, buradalardı da.
Ha Dino. Bu yetişmemiş oğlum, bu niye?
<laughs> Ha o iki tanesi tepedeydi o şeyler. İndiler aşağı. Öbürleri de Karol'un bu sırtındaydı, orman indirdim. Bugün biraz yoğundu.
İşte Temo'yu alak götürerek tedavisini yapalım.
<laughs> İşte ondan sonra. Ha, küçük koza koyun abla.
Aynen.
Ha.
Yıkasam mı bir suyla?
He, burada su var aslında, bir yıkasak.
Bir elini yüzünü yıkayayım onu.
Yok ateşi şey alır da ateşi yok aslında ya. O kenarlardan oldu ya.
Ateşi varsa yık.
Var mı enişte ateş? Yok. Ya abla baksana. Bak şuralarına.
Ve temizlemişse?
Ya baya temizledim ben, sabah şeyleri de temizledim, ilaçladık ya.
Ete gömülmüşler hep. Tabii böyle olur baksana.
He. Ha ya biz birkaç güne düzelir bak. Ölmüşler hepsi üstünde. İlaçladık ya. Ya bunlar çok olmuş bunda. Ya benim dostum ya. Ulan sevdiğim dana da bu ya. Bak.
Pırçoya da bak ha. Pırço da kendini çok kaşıyor.
Altında, çenesinin altında da. Enişte bu bit yok değil mi? Bir baktın mı sen hiç?
Gençler bitten anlıyor.
He.
Dur şunu.
O kene ölmüş. <laughs> Yok ya. Dana biti değişik abla da şey ya biraz.
Yok bit.
Yok bir şey yok ki.
Bilmiyorum ki dana biti biz hiç anlamadığımız bir şey.
Diyor yok.
Yok dana biti küçük.
Belli ediyor babacan.
He. Dana biti küçük abla, insan biti gibi değil.
Dana bitini General Tito tanıyor.
He he.
Şimdi götürürsek bir baksın.
Yok yok bit yok ya, kenelerden oldu ya.
Ay Yazmin tabii bak kenelere baksana.
Aha, kenelerden oldu.
Heh. Bakın tek götürebilir miyiz bunu?
Abla ben her zaman getiriyorum. Kapı.
Sen getiriyorsun işte.
Sen birini önde tutsun peşine. Hadi. Ha ipten tut işte şuradan.
Zayıflamış bak.
Ha.
Heh, zayıflamış.
Ha, hadi oğlum git eve.
Hadi oğlum hadi gidelim tedavi yapalım.
Daha senin yaz modun bitti.
Gitti bu sezonu kapattı.
Abla dünyaya baksana ya.
Ha o oluşum da gel ama sen yalnız kalırsın burada.
Yok köpekler dereye gittiler, bir şey kovaladılar.
Bir de çevir getir danaları da tamam.
Yok. O inekler, o ineklere vurdum ya, beni mahvettiler. Vurdum dedim yavaş yavaş gitsin onlar. Şöyle.
Keşke arabayı getirse Temo'yu koyup götür.
Yok gelir gelir abi, her gün iki gündür geç kalıyor da getiriyorum ya. Biraz önde arkasına geçiyorum, biraz önüne geçiyorum. Ben işte ön arkasına bir geç.
He hele çekme belki huylandıysa.
Ha hadi ha. Hadi oğlum. Hadi.
He bak.
Ha hadi.
Ha, ha böyle götürecek. Ha.
He tabii aşağı köyden 2 gündür gel.
Ha şöyle. Bu ne yapıyor?
O yıkanıyor.
Ha, bize su içer. Ya şey, arka ayaklarında derman kalmamış. Mesela demin oturduk kalkamadı.
Yo yo. Danan kemikleri çıkmış arkada belli.
He he. Baksana yani.
He.
He he.
Ayaklarını katlıyor da.
He. Düzelir ya köşküne, o kenarlardan oldu. Kenar sarınca danalara.
Güre hep bir de deneseniz ellerini şey yap.
Ha ha. Ha bir şey yapalım o.
Diskinsin bir kendine gelsin.
Ateşini de alıyor. Su iyi ya.
Şey dedi ya soğuk su serpin diye tosun için demişti ya bize.
Tabii tabii soğuk su iyi geliyor ya.
He.
Ateşi varsa ateşini de alıyor. Gel hadi dur. Ha.
He.
Ha.
Girsin bir ayaklarına.
Ha. Ha.
Soğuk su öyle bir şey oldu mu şey yapmıyor.
Ha, yok soğuk su şey yapıyor.
He.
Ha. Yo yayılıma yayılıyor abla, bir sıkıntı yok.
Halsiz halsiz.
Enişte. Yayılıyor da halsizlik var hayvanda.
Bir yerde düşer kalır daha götüremeyiz biz.
Şu demin zor kaldıramadım ki, demin bıraktım orada.
He. Da tosta da öyle oldu mu ser kaldıramadı.
Ha ha.
Tut da oradan çıkar yukarı.
Hadi.
O cimi bir şey buradan gelir yola girdi mi gidiyor?
Yo biraz gitsin gelir o. Hadi. Hadi oğlum. Ha o düz yerden götür. Dur. Ben yo bırakın o gidiyor abla, şey yapın ha.
Yolda He he.
Hadi oğlum hadi. Hadi.
Kavale hatun.
<laughs> Yok gider gider. Hadi.
Gel gel.
Dino ne oldu bak? He ne oldu?
Dino da hiç yanından ayrılmıyor ya.
Ya o seviyor ki danalar oynuyor ya hep.
Emir gel.
Hadi oğlum. Ha. <clears throat> Hadi.
O çubuk.
Ha.
Gel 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 oğlum gel.
Ha böyle yavaş yavaş o şeye gitti mi gidiyor. Dino sen nereye sen? Dana. Hadi.
Belki Dino'nun peşine gelsin.
Hadi oğlum. Oğlum yürü. Arkadaşlar şöyle. Akşamüstü tekrar görüşürüz biz. Şunu bir götürelim. Götürsün işte. Hadi eve doğru. Gel. Bakayım. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Hadi hadi. Hadi arkadaşlar şöyle. <laughs> Danaları yavaş yavaş toplayayım. Şu kayalardan çıkartayım. Şöyle eve doğru sayalım bakalım. Nasıl yavaş yavaş gidelim. Bir tane danam yok aşağıda herhalde. Şöyle toparlayalım.
Evet, bugünlük de bu kadar. Gördüğünüz danamız rahatsızlandı. Şöyle götürdüler. Ben de şöyle toparlayayım bunları. Ben küçük danam aşağıda olması lazım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ev saati. Ev saati, hadi. Şşş. Şöyle. Hadi bakalım. Evet değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Bizleri izleyen herkese teşekkürler. Yüreğinizde her daim umut olsun, sevgi olsun. Hoşça kalın diyorum.